Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nooxa, bugün sizlerle birlikte tek bloğa devam ediyoruz. Hadi videoya geçelim. Aha da.
Altımı kazdım şaka gibi.
Ne oldu?
Elim kaydı, altımı kazdım.
Neyse o seni bir güzel tokatlamıştım, hatırlıyorsun değil mi?
Neyse ya, hiç gerek yok.
Evet, ben sana vurmadım.
Tokatlayan bendim.
Ben seni tokatladım.
Yo, tokatlayan bendim.
Emin misin?
Evet.
Bence ben tokatladım.
Yo, ben tokatladım.
O zaman bir daha var mısın?
Yokum.
Demek ki ben tokatladım, korkuyor.
Yo.
O ne gelişimi lan?
Devrim varsa atabilirsin ısınmaya.
Attım.
İnşallah düzgün atmışındır. 6 tane burada.
Ya sen merak etme. Ben ne zaman kötü attığımı gördüm. Ne bak ya, ben bir de beni suçluyor. Lan! Bilerek yaptım bunu.
Hayır.
Bilerek yaptın.
Hayır.
Sen çok kötü bir insansın.
Gerek yapmadım ki. O. Nerede? Gireyim, ben girdim. Giremeyenler alsın. Bir sürü eşyam var.
Lan ben de bakacağım. Ben de bakacağım.
Al benimkini al. <laughs>
Neyse lan. Bunların hepsi çöp ki.
O zaman idam edelim.
Pardon. Bunu yanlışlıkla vurdum.
Pardon. Bilerek vurdum. Pardon.
Ben de bunu bilerek vurdum.
Evet. Siz ver lan eşyalarımı.
Tamam vereceğim. Bekle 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 lan, bekle bekle. Heh. Al. Al. Lan bekle. Hayır. Hayır hayır hayır. Çok eşyam var. Senden de gerçekten daha çok eşyam var.
Sana can olmaz. Şş, düşerim.
Ama şimdi hepsi düşecek.
Ama bak sen vurmaya devam etmesen her şeyimiz bizdeydi.
Senin yüzünden niye beni öldürdün? Ben eşyaları geri verecektim sana. Sen bana bilerek vurdun. Ben de sana bilerek vurdum.
Ama sen kritik vurdun. Bir de baltayla, ben yumrukla vurdum. Senin yüzünden her şeyimiz...
Ya sana ne oluyor lan? Beni mi düşürmeye çalışıyorsun? Sen kimsin beni düşürmeye çalışıyorsun?
O zaman artık kaç canın var? Ya kaç canın var?
4 kalp.
An.
Kan.
Kaç canım var?
Ha, tamam.
Ne?
Biliyor musun? Neredeyse sıfır. Gerizekalı niye vuruyorsun?
Ne oldu?
Taşlar gitti senin yüzünden.
Ya seni ooo la
Taşımız kalmadı. Niye vuruyorsun? Senin yüzünden kalmadı. Orada ben bir şey üretiyorum. Demek ki bir şey aldım.
ya tamam ne kızıyorsun ya, Allah Allah.
Aa, bana taş borçlusun. Bir sürü taş borçlusun.
Sen başlattın.
2.64'lük taş gitti senin yüzünden.
Sen başlattın ve 2.64'lük
Al bunu nasıl kıracağız şimdi?
kıramayacağız. Yo, demirle kıracağız.
Yok kıracağız. Bende demir var.
Senin yüzünden oldu hepsi ha. Şimdi bir daha atayım mı? Neyse.
Ve o zaman demirler gider. Ve kendi taş kazma yap.
Taş mı var?
Ha bir tane atayım. Al, şu demiri de ısıtmaya koyayım. Neyse sen koyarsın, sana gitti bile.
Al.
Lan niye bir tane daha yaptın?
Ne? Neyi? Crafting mi?
Crafting.
Ya oradaydı, çok uzak kalıyordu bize. Yeterince iyi bir neden mi? Tamam, bundan sonra kaşınma.
Lan kaşınma lan.
Senin yüzünden oldu bunların hepsi.
Yok senin yüzünden. Sen gelip orada bana, ben sana normal vuruyorum. Hem kritik hem baltayla vuruyorsun sen.
Lan ne yapmaya çalışıyorum ben? Sana güvenmiyorum sen şimdi.
Neyse
Sen şimdi benim altımı kırarsın.
ben demirleri bırakmayayım da demirler bana kalsın.
Niye, seni öldürmeyeyim diye mi?
Hayır, öldürürsen demirler gider.
Tamam, seni öldürmeyeyim diye mi şey yaptım diyorum.
Yine ilk ben.
Neyse, bu sefer umursamayacağım bile. Hepsinin içi boş zaten.
Aha bunun da içi boş. Mesela farklı bir ada yapacağım. Sana özel bir ada yapacağım. Bundan sonra bu adaya girmeyeceğim.
Buraya kırdığımız ada benim. Diğer taraf senin olabilir.
Aa, kırdığımız ada benim.
Sen de beni öldüremezsin.
5.
Öldüremezsin. Benim de envanterimde demir var.
Ya şerefsiz.
Ne oğlum?
Benim yüzünden ben kıramıyorum.
Bana niye vuruyorsun ikide bir ya? Kendin kaşındın. Ya...
Sana vurmadım ki, köylüye vurdum.
Hayır, bana geldi. Allah'ın. Pardon, yanlışlıkla vurdum. Hayvan öleceğim oğlum.
Ben bilerek vurdum. Ödeştik ha. Daha demin de sen beni kırmıştın.
Lan şu anda bir defa vursan öleceğim, biliyor musun?
Neyse. Sen atıyor musun ısınmaya demirlerini?
Yo.
Niye atmıyorsun?
Bana vurma diye.
Aa, ben atıyorum demirlerimi yine de ısınmaya bak. Atlan demirleri ısınmaya.
Sonra benim demirlerimi çalacaksın değil mi?
Atlan ısınmaya.
Sonra benim demirlerimi çalacaksın, seni tanıyorum.
Atlan ısınmaya.
Benim demirlerimi çalacaksın.
Neyse. Isınmaya at, ısınmaya ısınsın.
Benim demirlerimi çalacaksın değil mi?
Alam alan at işte.
İnşallah çalmazsın benim demirlerimi. Aa, sen zaten hırsızsın.
Senin benim diye bir şey yok. Bizim demirlerimiz var.
Ne bak her şeyini lan yanlışlıkla vurdum.
Bak ne bu. Bu yenisine veriyor. Sonunda işimize yarayabilecek bir şey veriyor.
Ne veriyor? Neyse bakmayacağım.
Buz.
Umurumda bile değil. Çünkü sen engel oluyorsun zaten.
Demir at lan.
Ne alaka lan?
Ya buz alacağım gidip de. At at demir at.
Ya al ya. Al ya. Her şeyde sen şey yapıyorsun.
Ben adamız için bir şeyler alıyorum. Hayır ya. İki tane daha lazım. Tamam lan gitsen al lan. Al lan al. Git al lan. Git buz al. Pardon. Vallahi yanlışlıkla vurdum.
Ölseydim ne olacaktı?
Ya çek çek aldın mı?
Evet.
Bakayım başka. Şimdi bu buzu verebilirsin artık. Niye?
Envanterimdeki her şeyi bıraktım. Sen beni şimdi öldürürsün boş boş.
Ama bana vurursan buz gider.
Yalancı, bir tane buz gider. Ne kadar yalancı bir insansın sen.
E bu buz niye su olmadı?
Mavi buz olması lazım çünkü.
Yani bu su olmuyor mu?
Evet.
E bunu biliyorsan niye demedin?
Sormadın ki. <laughs>
Şöyle şeyle eriyor diye biliyorum ama belki erir. İnşallah erir. Erimezse çünkü çok fena kazıklanmış olacak. Neyse bine yaklaşıyoruz. Yakında yeni bir tane devre geçeceğiz. Ne devrine geçiyoruz?
Elmas devri.
İnşallah altın olur da.
Niye haksız mı çıkarım?
Hı. Ama ben öldürecektim. Imposter olmak istedim ben.
<laughs> Sen imposter başarımını aldın mı?
Hayır. Şimdi sen çaldın.
Ağla o zaman. Ağla.
Seni öldürürsem alır mıyım?
Yok, ben seni öldürdüğüm zaman almamıştım. Geliyor geliyor. Bir sonraki devir geliyor.
Bir dur.
Sen yapacaksın değil mi?
Evet. Ben yaptım. Aa, ikimizde de geliyormuş ki bu.
Ha Görkem bu arada solda.
Yemin et. Biliyordum olduğunu. Hani olmuyordu? Mami yukarı çık, ben de suyu kapatacağım çünkü.
İşte mavi buz. Lan!
Çabuk çık. Çabuk çık. Kapanıyor.
Envanterimde önemli şeyler var.
Tohumlarımızdan oldu lan. Tohum almıştım ben o kadar.
Aa dur lan, biz niye ağ çekmiyoruz?
Gerek duymuyoruz.
Ha ya.
Lan bahçem. Lan burası ağaç çekme yeri mi lan? Lan. Lan ama ver baltamı.
Ya Ha niye bu kadar
Baltamı ver lan. Kazmamı da ver.
Balta ne alaka lan? Al. Balta gelmedi bana.
Lan yemin et.
Vallahi.
Senin yüzünden baltam gitti.
Ciddi mi değil mi? Ciddiyse sevineceğim ama değilse üzüleceğim.
Di.
<laughs> Enayi o zaman.
Al bak elmas çağına hala geçmemişiz. Oh.
Neyse ben de kendime yepyeni bir tane demir balta yapayım. Demir kazma da yapayım. Hop. Ağla.
Ben de yaparım.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de, ben de. Ama ben saklamadım. Az önce burada buldum. Yapma yapma, bana yenisini yaparız.
Yaptım bile ama onu ne yapacağız?
O zaman yenisini bana ver. Senin baltan daha iyidir.
Yo.
Enayi, senin baltan büyülüydü.
Yo değil.
Öyle öyle. Sen bilmiyorsun.
Oo.
Benim envanterim niye bu kadar dolu lan şu anda?
Ya bu ne satıyor şimdi?
Böyle.
Sence burada işimize yarayan bir şey var mı?
Bakmadan göremem. İşe yaramaz, işe yaramaz. Işık taşı işe yarayabilir. Şekil durur. Koklayıcı yumurtasını bilmiyorum. Bu zaten yok. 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 Yaramaz.
Tamam. Tamam yani işe yaramayacaksa öldürüyorum. Ama bak.
Hayır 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 hayvan oğlum ya.
Sen benim impostor olmamı istemiyorsun ya. Al baltan, al kazman. Allah. Impostor olacağım. Gelip sen öldürüyorsun.
Ya başkalarını öldürmek kötü bir şeydir.
Lan. Ya bu ağacı kim buraya ekti ya? Bak her yer senin yüzünden bok oldu.
Aha. Bunu da şuraya şey yapayım. Bunu da şuraya. Bu arada sonra ne olacak biliyor musun? Doğru cevap gece olacak.
Ben sen az sonra gidip ağacı kır lan.
Ne diyorsun lan? Aa bekle lan, şimdi hatırladım, şimdi hatırladım, şimdi hatırladım.
Vallahi.
Ben niye yarım saattir böyle bir şey yapmıyorum lan? Odamızı ne odamızı şey adamızı ışıklandırabiliriz aslında. Adayı niye kırıyorsun?
Çünkü ben o ağacın toprakları çok iğrenç gözüküyor.
Ne alakası var kardeşim ya?
Aa, envanterimdeki neyse ki bir şey yoktu. Düştüm ama neyse ki bir şeyim yoktu envanterimde. Ne kadar da mutluyum. Ha, bazılarım...
Oo ben düştüm. <laughs> Ama suya tutundum son anda.
<laughs>
Şey diyorsun değil mi? Keşke ölseydin.
Ha, beni haklı çıkartırdın. Ben demiştim sana diyecektim.
Ne demiştin ki sen bana? <laughs>
Sana söylemiştim diyecektim. Eşyaları bırak demiştim ya.
Ha, öyle mi demiştin?
Kır lan şunları.
Bekle, böyle yapmak yerine.
İğrenç toprakları.
Ona bakarsan Ladin'le burayı genişletmeye de izin vermezsin sen.
Toprak var, ne gerek var?
Lan topraklar bir zaman bitmeyecek mi?
Bitene kadar toprakla gelişecek işte. Bak Ladin koy diyor ya.
Ya kardeşim sen anlamazsın.
Lan toprağımız var burada. 3.64'lük. Tamam 2.64'lük.
Lan yanlış koydum.
Toprağımız bitene kadar toprak kullan işte.
Ya öyle değil. Toprağı tarla için kullanacağız. Başka şeyler için kullanacağız. İleride hiç toprak çıkmayacak.
Tamam ama şu an iğrenç gözüküyor bak. Buralar toprak patladın. Allah Allah. İlk toprakla tamamlayak da. Sabah buradan şuraya kadar toprak olması gerekiyor.
Farkındaysan ben şu anda simetrik şekilde büyütüyorum.
Bence çok iğrenç. Ben ada ada şeklinde olması bence daha güzel olurdu. Ha, ben şu suyu da kapatayım da bir daha tutunama düşersen.
Hoppa hoppa. Heh. Ama bütün eşyalar bende.
O zaman bırak.
Hayır.
Bırak.
Suyu niye kapattın lan?
Ne gerek var? Aşağı doğru gidince beni sinir ediyor su. Öyle aşağı doğru giderken görmesi beni sinir ediyor.
Niye vurdun lan şimdi bana?
Önüme geçiyor. Geçme lan önüme bundan sonra.
İyi tamam, ben kırmıyorum, sen kır.
Evet, şu tarafta kır, önümde kırma. Vallahi.
Sen niye ağlıyorsun lan? Sen çok ağlaksın ha.
He,
Haberin olsun. Şimdi ileride sıkıntı falan çıkar. O yüzden bu ağlaklığını gidermen lazım.
he, he. Dedeye sana bir şey söyleyecektim ya.
Lan hayır hayır hayır.
Ya benim şey var ya. Enjektör şey,
Nasıl bir duygu oluyormuş? Öğrendin mi şimdi?
Çok kötü bir duygu.
şey,
O yüzden bundan sonra hep benden sonra bakacaksın.
pre.
Ama yeter, ben de bakayım.
Bekle. Şu anda neyi alabileceğimizi düşünüyorum.
Ah,
Ayrıca pancar tohumu alabiliriz bu arada. Bana niye vuruyorsun ayrıca lan?
tamam aldım. Aldım.
Sen niye bana vuruyorsun?
Sen de bana vuruyordun. Sen de bana vuruyordun.
Sen bana vurduğun için ben sana vuruyordum yalnız.
Allah'ım bu şerefsiz pancar tohumumuzu çaldı.
Nereye gitmesi o zaman
Hangi şerefsiz?
Tam atacaktım. Çaldı.
Öldürelim mi?
Ben öldürürüm. Bir kez daha pancar tohumu al. Sende varsa.
Aldım.
Tamam şimdi bana sal.
7 tanesi
Giderse gitsin eşyalar ya. Al. Bu ne lan? Mami. Daha demin biz kaç tane pancar tohumu aldık?
4.
orada olabilir. Konuştum. Bir de yarın görüşürüz dedim. Ama tam
Ha ben imposter başarımını almışım lan zaten.
Enayi.
Allah senden önce almışım.
sordum.
Aa hayvan!
Hayır.
Abi.
Hayır.
Özür dilerim. Özür dilerim. Yanlışlıkla oldu.
Envanterimde kaç tane demir vardı haberin var mı?
Ben sana kaç kez diyorum bırak diye. Bilerek yapmadım.
Envanterimde 20'den fazla demir vardı. Kömür de vardı envanterimde.
Bak bundan sonra envanterini alman yasak. Bak bundan sonra envanterinde bir şeyler taşıma. Ben taşımıyorum. Direkt ben sandığa atıyorum. Toprak da vardır kesin senin envanterinde.
Doğru.
Aa, senin envanterinde şey de vardı. Ladin.
Hayvan ladin doğru.
Ben sana envanterinde taşıma diyorum.
Senin yüzünden lan hepsi. Ve sonunda 2000 blok olmak üzere 98, 99, 2000.
Ya vuracağım diye ben yapamadım.
Değil mi?
Kızıltaş. Demek ki elmas da var. Mesela şu benim kötü gördüğüm yerleri kırıp temiz düzelteyim. Mesela bak.
Ne?
Gitti.
Ne alaka lan? Niye?
Buralar toprak olmalı bak. Buradan buraya kadar mantıken toprak olmalı.
Hayır öyle olmamalı. Buradaki bütün aslı toprakları kırmamız lazım. Ondan sonra topraklarla ayrı bir yer yapmamız lazım.
Katılmıyorum.
Niye katılmıyorsun lan?
Burada şöyle yapsak.
Ağaçları aynen o şekilde dikme lan. Ha iyi, en azından burada varmış. Ya sen bunu da sevmiyorsun ki.
Ya git bir ada yap oraya ek ya. Ya git uzaklaş bayağı bir.
Hayır öyle bir şey yapma şansım yok çünkü hepsini kırdın sen. Yani envanterimdeki toprakları falan bilmem neleri sen yok ettin. Builder ne lan? Aa ben mi builder'ım? Ne alaka lan?
Senin bu yıldır olduğunu hep biliyordum.
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video için kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.